HakedişPlus'ta anahtar teslim götürü bedel hakediş dosyası nasıl açılır? Genel işlemlerden iş dosyaları penceresine girilebileceği gibi ana ekranda iş dosyaları kısa yoluna tıklanarak ilgili pencereye erişilir. Burada hakediş sekmesindeyken yeni düğmesine basılır. Gelen pencerede işe ait bilgiler girilerek ileri düğmesi kullanılır ve ardından iş dosyası açılır. Bir de yaklaşık maliyet dosyası hakedişe nasıl dönüştürülerek yeni iş dosyası açılır buna değinelim. Bunun için ilgili yaklaşık maliyet dosyasının içerisine girilir. Dosyanın içerisindeyken Y M cetveli penceresine tıklanır. Açılan ekranda bir kere hesapla düğmesine basılır. İşlem tamamlandıktan sonra yüzdeler tüm iş grupları belgesi bir kere yazdırılır. Açılan belgede genel toplamın yüzde yüz olduğu görüntülenir. Bu iki işlem yapıldıktan sonra iş dosyaları penceresine girilir. Açılan ekranda ilgili yaklaşık maliyet dosyası seçilerek hakedişe dönüştür düğmesine basılır. İlk pencere uyarı ekranıdır. Yaklaşık maliyet dosyasını hakedişe dönüştürmeden önce Y M cetveli penceresinde bir kere hesapla işlemi ve ardından yüzdeler belgesi yazdırılması gerektiğini belirtiyor. Yani daha yeni yapmış olduğumuz işlemleri belirtiyor. İşlemleri sağlamıştık, ileri diyoruz ve gelen pencerede işe ait bilgileri girerek devam ediyoruz. İşin adı Oska Eğitim Binası Yapım İşi. Teklif ihale tarihini girelim. Dilerseniz burada takvim simgesine tıklayarak giriş yapabilir veya direkt klavyeden ilgili alana giriş sağlayabilirsiniz. Dilerseniz kategori ekleyebilirsiniz. İleri diyoruz. Hakediş dosyası açıldıktan sonra ihale tarihi değiştirilemez. Bu yüzden doğru girildiğinden emin olunması gerekmektedir. Evet diyoruz ve gelen ekranda işin tam adı farklı ise burada klavyeden girişler yaparak düzenleyebilirsiniz. Tip, tür gibi içerikler ekleyebilir, il bilgisini girebilirsiniz. İleri diyoruz. Şu anki pencerede ise açılacak hakedişin numarasını, düzenlenme tarihini, hakedişin başlangıç tarihini ve itibar tespit tarihini girmeliyiz. Hakediş no'su ilk hakediş olduğu için bir olarak kalabilir. Düzenlenme tarihi bu hakedişin hazırlanıp idareye verileceği tarihtir. Takvim simgesine basarak veya klavyeden boş alana tıklayarak giriş sağlayabilirsiniz. Hakediş başlangıç tarihi bu hakedişe girecek işlerin yani iş kalemlerinin yapılmaya başlandığı tarihtir. Arada çalışılmayan gün yoksa bu tarih önceki hakedişin bitiş tarihine eşit olmalıdır. İlk hakedişte ise bu tarih yer teslim tarihi olarak girilir. Yer teslim tarihimizi girelim. İtibar tespit tarihi, hakedişe girecek işlerin yani iş kalemlerinin miktarlarının tespit edilip tutanak altına alındığı tarihtir. İlgili tarihi de girelim. Girişler sağlandıktan sonra ileri denilir ve gelen ekranda sistem sizden sözleşme türünü seçmenizi istiyor. Hakedişi anahtar teslim götürü bedel olarak açtığımız için ilgili düğmeyi işaretleyip ileri diyoruz ve burada yapılan işlerin hakedişe girilme şeklini belirtmemiz gerekiyor sisteme. İş kalemleri yüzde olarak girilecek düğmesi seçildiğinde açılan hakedişte iş kalemlerine yani pozlara yüzdeler girerek bir hakediş düzenlersiniz. İş grupları yüzde olarak girilecek düğmesi seçildiğinde açılan hakedişte iş gruplarına direkt yüzdeler girerek bir hakediş çalışması gerçekleştirirsiniz. Bugünkü örneğimizde iş kalemleri yüzde olarak girilecek düğmesini seçiyoruz ve genel olarak da hakedişe girilme şekli bu şekildedir. İleri diyoruz ve devam ediyoruz. Sözleşmedeki pursantajların virgülden sonraki hane sayısını belirlememizi istiyor. Olduğu gibi de alabilirsiniz. Altı haneyi de seçebilirsiniz. Bu şekilde kalabilir. İleri diyelim. İşinizde fiyat farkı verilecek mi? Bunu belirtmenizi istiyor. Eğer sözleşmenizde fiyat farkı verilecekse evet denilmelidir. İleri diyoruz. Ve gelen pencerede artık iş dosyasını aç düğmesine basabiliriz. Burada kırmızı yıldızlı alanlar bizim zorunlu alanlarımızdır. Buradaki bilgileri kesinlikle doldurmalıyız. Kırmızı yıldızlı alanlar dışındaki bilgiler elinizde mevcutsa girebilirsiniz. Daha detaylı bir hakediş dosyası açmış olursunuz bu bağlamda. İlgili bilgileri girelim. Sözleşme bedelini yazalım. Sözleşme tarihini girelim.
Sözleşmeye göre verilen süreyi yazalım. Yüklenici adını girelim. Gecikme cezası oranı üç ila altı arasında değişiklik göstermektedir. Bu şekilde kalabilir. Kapat diyoruz ve yeni hakediş dosyamızın açılması için bekliyoruz. Şu anda yeni hakediş dosyamız açıldı. Dosyanın açıldığını sol tarafta hakediş dosyaları klasörünün altında görüntüleyebilir. İlgili iş dosyasının içerisinde olduğumuzu kırmızı renkte olmasından dolayı teyit edebiliyoruz. Ve yine ilgili iş dosyasının içerisinde olduğumuzu pencerenin sol üstüne baktığımızda görüntüleyebiliyoruz ve burada bir numaralı hakedişin içerisindeyiz. Dosya açıldıktan sonra yapılması gereken ilk işlem iş grupları penceresine girmektir. Burada dosya yeni düğmesi kullanılarak açıldıysa iş gruplarını düzenlemeniz gerekecekti. Fakat bizler yaklaşık maliyet dosyasını hakedişe dönüştürdüğümüz için iş grupları da otomatik olarak geldi. O yüzden burada herhangi bir düzenleme yapmamıza gerek yok. Sıfırdan bir hakediş dosyası açmış olsaydık burada ilgili alanlarda artı grup veya alt grup düğmelerini kullanarak iş gruplarını düzenleyecektik. Veya sil düğmesiyle yanlış açtığınız veya silmek istediğiniz iş grubu olduğu noktada silme işlemi sağlayabilecektiniz. Veya pencerede imzalayanlar düğmesine tıklayarak bu hakedişte imzaya yetkili kişilerin isimlerini iş grupları için, analizler için, genel için, arka kapak için düzenleyebilecektiniz. Veya belgelerinizde kurumunuzun adının veya logosunun görünmesini istiyorsanız ihale makamı kurum anteti düğmesini kullanarak ilgili içerikleri belgelere tanımlayabilirsiniz. Örnek amaçlı arka kapak imzaları için düzenleme sağlayalım. Gelen pencerede imza listesi düğmesine tıklanır ve burada bu işte imza yetkili kişilerin ad, soyad, ünvan ve görev bilgileri girilir. Girişleri yapalım.
İşte yetkili tüm isimler girildikten sonra ilgili pencere kapatılır ve yüklenici kısmına ilgili eklemeler sağlanır ve düzenleyenler kısmına girişler sağlanır ve onaylayan kısmında listedeki isimlerden eklemeler sağlanır. Ön izleme düğmesine basalım. Sizler hakediş raporu belgesi aldığınızda imzalayanlarınız bu şekilde görüntülenir. İş grupları penceresindeki işlemler bu şekildedir. Yüzdeler penceresine girelim. Açılan ekranda bir uyarıyla karşılaşıyoruz. Burada belirlenen yüzde ve kuruş farklılıkları yüzdesi en büyük poz olan yirmi beş üç yüz altmış beş bin iki yüz üç pozunun yüzdesi değiştirilerek giderilsin mi diye soruyor bize. Bizler yaklaşık maliyetimizi hakedişe dönüştürdüğümüzde veya yeni bir hakediş açıp sözleşmedeki iş kalemlerinin yüzdelerini girdiğimizde bu şekilde bir uyarıyla karşılaşabiliriz. Bu durum yüzde ve kuruş farklılıklarından dolayı gelen bir uyarıdır. Bunun düzeltilmesi gerekmektedir. Buradaki durumun ne olduğuna ilişkin tam detaylı bilgi verebilmek adına uyarıya hayır diyelim. Açılan ekranda tüm gruplara tıkladığımızda toplam yüzdenin yüzde doksan dokuzda kaldığını görüntülüyoruz ve tutarımız sol altta yazan sözleşme bedeli ile aynı değil. Bu farklılığın nedeni daha yeni almış olduğumuz uyarıdan kaynaklıdır. Bu durumu düzeltmek adına yapılması gereken ilgili pencereyi kapattıktan sonra sol üstteki düzen menüsüne basarak yuvarlama hatasını gider dediğimiz noktada dilerseniz bir pozu seçerek seçtiğiniz poz üzerinden veya yüzdesi en büyük pozu kullan düğmesi ile bu işte yüzdesi en yüksek poz üzerinden bu yuvarlama hatasını giderebilirsiniz. Genellikle kullanılan düğme yüzdesi en büyük pozu seçerek düzeltme işlemi sağlamaktır. İlgili düğmeye tıklıyoruz ve ardından uyarıya evet diyerek buradaki yüzde kuruş farklılığının giderilmesini sağlıyoruz. Tekrardan tüm gruplar düğmesine bastığımızda artık toplam yüzdenin yüz olduğunu ve ilgili tutarın sözleşme bedeli ile aynı olduğunu teyit ediyoruz. Bu düzeltmeler ilk hakediş açıldığında yapılmalıdır. İlk hakedişte böyle bir durum söz konusuysa bu durum gösterilen şekilde düzeltilmeli ve ilgili alandaki tutarla sol alttaki sözleşme bedelinin aynı olduğu teyit edilmelidir. Sonraki hakedişlerde bu durumun düzeltilmesi zordur. O yüzden ilk hakedişte bu kontrol sağlanır.
Bizler yaklaşık maliyet dosyasını hakedişe dönüştürdüğümüz için iş gruplarımız ve bu ilgili iş gruplarının içerisindeki iş kalemleri sözleşmedeki yüzdeleriyle şu anda program otomatik olarak yansımış durumda. Eğer sıfırdan bir hakediş dosyası açmış olsaydık o noktada iş kalemlerini nasıl ekleyip sözleşme yüzdelerini nasıl girecektik? Buna değinelim. İlgili iş grubunu seçtikten sonra artı poz düğmesini kullanarak pozları ekleyebilir ve ardından girişi aç dediğiniz noktada sözleşmedeki yüzde sütununu aktif hale getirip sözleşmedeki yüzdelerinizi klavyeden tek tek girmeniz gerekecekti. Veya sözleşmedeki iş kalemlerinizi programdaki Excel'den getir özelliğini kullanarak Excel üzerinden hızlı bir şekilde hakedişe çekebilecektiniz. Excel'den getir düğmesine basıldıktan sonra gelen pencerede örnek şablon dosyası oluştur düğmesi mevcut. Açılan şablona sözleşmenize dair bilgileri buradaki formatta girip düzenledikten sonra getirilecek Excel dosyasına tıklayacak, masa üstünden ilgili Excel'i seçip ileri dediğinizde hakedişe verilerinizi çekebilecektiniz. Pencerede eklediğiniz pozları düzen menüsüne bastığınızda poz sil, seçili pozları sil düğmeleriyle silebilir. Yazdır düğmeleriyle pencereye ait belgeyi yazdırabilir. Getir diğer iş dosyalarından düğmesiyle yaklaşık maliyet dosyanızda bulunan iş kalemlerini yüzdeleriyle getirebilirsiniz. Bir de sizlere yapılan işlerin hakedişe girilme şekli iş grupları yüzde olarak girilecek seçilmiş olsaydı yüzdeler penceresi nasıl gelecekti? Bunu örnek dosya üzerinden gösterelim. Burada örnek bina yapım işi iş grupları yüzde olarak girilecek iş dosyası mevcut. Yüzdeler penceresine girildiğinde açılan ekranda iş kalemlerine yüzde girilecek iş dosyasından farklı olarak burada iş grupları görüntülenir. Ve sağ alttan girişi aç denildiğinde sözleşmedeki iş gruplarına yüzdeler girilir. Hakediş işlemlerine iş grupları üzerinden devam edilir.